Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayız. Bugün sizlere mutlu, müjdeli, güzel haberlerimiz olacak inşallah. Lütfen videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi unutmayınız. Lütfen bildirimleri açınız ki bir sonraki videomuzdan ilk sizler haberdar olasınız. Evet arkadaşlar, bu hafta gerçekten güzel, müjdeli haberler vermek istiyorum sizlere. Nitekim böyle bir gelişme de söz konusu olacak. Umarım çok güzel haberler alacağız. Temel ihtiyaç destek kredisi değerlendirme olan arkadaşlarımız, umuyorum ki bu hafta çok güzel haberler alarak onlar da mutlu olacak. Evet arkadaşlar, bildiğimiz üzere Türkiye Varlık Fonu bir iki gün önce kamu bankalarına toplamda 21 milyar TL'lik kaynak aktarımı gerçekleştirdi arkadaşlar. Bu kaynak aktarımının neticesinde temel ihtiyaç destek kredisine başvuran yüzlerce, binlerce, on binlerce kişinin umuyorum ki değerlendirmekte olan kredileri bu hafta ve önümüzdeki hafta büyük bir çoğunlukla değerlendirme aşaması son bulup insanlara dönüşler yapılacağını düşünmekteyim. Ve inşallah çok güzel haberlerle siz de bu videomun altına yapılan dönüşleri, alınan kredileri yorum olarak paylaşırsınız. Bizden bu yorumları esirgemeyiniz ki bir sonraki arkadaşlarımıza, sizden sonra gelen arkadaşlarımıza olumlu dönüşler sağlayabilirim, umutlar verebilelim, güzel haberler verebilelim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu hafta ve önümüzdeki hafta temel ihtiyaç destek kredisinde çok olumlu dönüşler bekliyorum. İnşallah çok güzel müjdeli haberler alacağız. Dediğim gibi siz de bu güzel dönüşleri yorumlar kısmında paylaşırsınız bizlerle. Bizler de çok mutlu oluruz. Herkese sağlıcakla ve esenlikle kalmasını diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.